Peki yirmi dört Ocak kararları?
yirmi dört Ocak kararları e, neoliberalist dalganın e, Türkiye'ye e, nüfuz etmeye başladığı gündür ve e, ama uygulaması on iki Eylül sonrasında e, gerçekleşmiştir ve ancak on iki Eylül'ün e, askeri rejimin baskısıyla e, gerçekleştirilmiş, oturtulabilmiştir. Ve onun da e, yani yirmi dört Ocak kararlarının da Türkiye'de önce mimarı, sonra askeri yönetimde ve daha sonra da sivil yönetimde mimarı rahmetli Turgut Özal e, ol, ol, olmuştur. E, dünyada Margaret Thatcher'la ve Reagan'la e, başlar bu Friedmançı e, ekolün hakimiyeti ve ilk deneme yeri hiç şüphesiz e, Allende'nin devrilmesinden sonra Pinochet'in yönettiği Şili e, ol, olmuştur. Ve Sovyetlerin yıkılmasıyla e, birlikte e, neoliberalist dalga e, küreselleşme süreciyle de e, iç içe geçmiştir. Nedir bu anlamda küreselleşme? Önce e, bir Doğu ve Batı dünyası vardı bizim doğduğumuz dünyada ve büyüdüğümüz dünyada. Bir Sovyet bloku vardı. Bu Sovyet bloğu kendi içerisinde entegre olmuştu ve kapitalist dünya ekonomisine kendi sahasını, kendi piyasalarını çok büyük ölçüde kapatmıştı. Ve dünyanın değişik pazarlarıyla e, içinde kapitalist ve sosyalist dünyalar arasında bir kavga vardı. Ama daha bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, Sovyet ekonomisinin ve sosyalist dünyanın kapitalist dünya karşısında bu savaşı kaybettiği e, görülüyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Avustralya, Kanada ve Japonya'nın toplam gayri safi milli hasılası o dönem sosyalist bloğun e, gayri safi milli hasılasının üç katıydı. Yani sekiz trilyona yirmi dört trilyon diyelim. Yani. Böyle bir e, fark vardı ve e, bu böyle bir dönemde e, Sovyet e, silahlanmasına ve Sovyet ekonomisine e, öldürücü darbeyi Reagan'ın atılımı, Yıldız Savaşları atılımı getirdi. Bunlar Sovyetlerin e, yani ayak uydurabileceği bir şey değildi bu. E, ve e, Sovyet Komünist Partisi Çin Komünist Partisi kadar akıllı davranmadı. Çin Komünist Partisi Glasnost yapmadan perestroika yaptı.
Yani?
Yani açılım yapmadan yeniden yapılanma yaptı.
Ee, Sovyetler ise perestroika yapmadan glasnost yaptılar. Yani e, ekonomik yeniden yapılanma yapmadan açılım yaptılar. Tabii burada e, tarihsel açıdan da adil olmak için bir şeyi ortaya koymak lazım. E, Çin Komünist Partisi'nin avantajı e, Çin'de etnik Çinli sayısının olağanüstü baskın olmasıdır. Ve e, bu Çin'in parçalanmasını engelleyici bir e, şey durum oluşturmuştur. Oysa Sovyetler Birliği'nde Rus nüfusu artık Rus olmayan nüfusu muhafaza etmekte e, zorlanıyordu. bin dokuz yüz seksende sanıyorum, e, ben o zaman yurt dışında öğrenciydim fakat sonra tutanaklarını kitap olarak yayınlandığı için e, okudum. Türk milliyetçilerinin e, İstanbul'da bir kongresinde rahmetli babam Muzaffer Özdağ'ın bir tebliği var. Tebliğin bir yerinde şöyle söylüyor. Kendimi Kızıl Ordu'nun Genelkurmay Başkanı yerine koyuyorum ve e, bu devletin parçalandığını görüyorum. Bu nüfusla bu yapıyı bir arada tutman mümkün değil ve bu ekonomiyle tutman mümkün değil. Ee, belki bunu, yani bu zorlu boyutuydu. Glasnost olmadan refahı arttırabilecek bir e, atılım yapabilirdi Sovyet Komünist Partisi ama bunu yapamadı. Sovyetler parçalandı. Böylece bütün o geniş Sovyet ekonomi bölgesi de neoliberal akımın içerisine girdi ve küre ilk kez neoliberal kapitalizmin hakimiyet alanı haline geldi hemen hemen bütün kaynaklarıyla da. Çin ise burada neoliberal modeli değil, neoliberal model dünyaya hakimken devlet kapitalizmi modelini geliştirdi.
Sayın Başkan.
Ve çok ilginç, pardon isterseniz kısaca geçeyim.
Buyurun. Evet.
Çok ilginç, Davos biliyorsunuz küreselleşmenin e, ayinidir diyelim, tamam mı?
Menba.
Evet.
Veya küreselleşmenin kilisesidir. E, ve Davos'ta en son e, Çin Devlet Başkanı küreselleşmeyi savunurken Amerikan Cumhurbaşkanı küreselleşmeye karşı milli devleti savundu.
Aslında benim de sorumun tam yerine geldiniz. Orada soracaktım.
Evet.
Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın Davos'taki açıklaması var. Küreselleşme Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Batı'ya zarar veriyor.
Yüzde yüz.
Evet, bunu konuştular.
Hatta halbuki Kissinger küreselleşmeyi şöyle tanımlar. Küreselleşme Amerikan kapitalizmidir der.
Doğru mu? Evet. Ve e, şimdi küreselleşmeyi e, gerçekten bir Amerikan kapitalizmi olarak başlamıştı.
Ama beklediklerini alamadılar.
Ama e, ve bunu e, şöyle de görebiliriz. E, yani kavramları da şekillendirmiştir küreselleşme. E, şimdi marka isimleri söyleyemiyoruz ama işte şu hamburgeri yiyelim, şu içeceği içelim, e, şurada şunu seyredelim.
Evet.
Yani mesela bizim A V M'miz nedir? Kapalı çarşıdır. Tamam, kapalı çarşıdır. E, ve ilk kapalı çarşıyı yapan medeniyet Türk medeniyetidir. Tamam mı? Ama sonra efendim,
Bu ahilik geleneğiyle alakalı mı? Ahilik geleneğiyle alakalı mı?
hayır, bu ahilik geleneğiyle alakalı bir bu, o temelinde var ama yani bir inşaat yapısı olarak bütün her şeyi bir araya, mimari olarak bir araya getirme.
Mimari olarak.
Fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'ye Amerikalıların MALL dedikleri, M A L L diye yazılıyor.
Evet.
MALL dedikleri bize A V M diye tercüme edilen bir inşaat tipi geldi. Arabanızla alta giriyorsunuz. Amerika'da da aynı şeyi yapıyorsunuz. Ee, sonra üst katta işte belirli bir e, şey var, alan var. Dükkanlar, sonra ikinci kat. En üst katta da lokanta ve e, spor markalarıyla sinemalar var.
Ve o, o markalar, ismini zikretmediğiniz markalar. Evet.
Şimdi Amerika'da da aynı, Türkiye'de de aynı, İngiltere'de de aynı, Fransa'da da aynı. Tamam. Şimdi bu Amerikan kapitalizminin ürünü. Onlar tasarlamışlar. Hatta e, üniversitede ders veriyorum Amerika'da e, ve e, bulunduğum şehirde dolaşıyordum bundan sonra bir A V M'de. E, karşıdan yine e, Baltimore'da yaşayan bir Türk aile geliyor. Yanlarında da hiç tanımadığım birisi var. Merhabalaştık, nasılsınız, iyi misiniz? Ondan sonra e, dedim, arkadaş, e, arkadaş dedi e, şeyden geldi, Türkiye'den geldi, onu dolaştırıyoruz. Günlerin nasıl geçiyor dedim, hiç unutmuyorum. Vallahi hocam mal mal dolaşıyoruz dedi. <laughs> Mol mol diyemiyor da o zaman A V M'de yok, yok. Ondan sonra ve e, böyle bir yaşam tarzı e, küreselleşmenin sonucudur yani. Bakın.
Mal mal yaşamak.
A, A, evet, A V M'nin, A V M bir küreselleşme ürünüdür ve şimdi bakın e, bir parantezle A V M'ler yedi gün açık kardeşim.
Evet.
Tamam. Ve burada insanlar bir gün tatil yaparak çalışıyorlar haftada.
Doğru.
Sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Binlerce, on binlerce kişi. Bu çok sakat bir şey bu.
Hazır.
Ki aynı ki aynı zamanda da deprem toplanma alanları üzerine yapılan
İnsan haklar, insan haklarına, ha,
Evet.
yerler birçoğu.
insan haklarına aykırı. Ha dediğiniz İstanbul için
O zaten facia.
Evet.
büyük bir dehşet. Yani birçok A V M e, dediğiniz gibi deprem alan, depremden sonra toplanma alanları üzerine yapılmış. Şimdi altı Şubat depreminden sonra ben yedi değil sekizinde hemen gece e, yarısından itibaren e, yedisi gece yarısı, sekizi sabahsı oluyor. E, deprem bölgesindeydim ve e, A V M'ler yıkılmamıştı hiçbir yerde. Sağlam yapmışlar. Hiçbir A V M kapı açık değildi ama. Hepsi kapatılmıştı. Şimdi depremde en kötü şey ne biliyor musun?
Sert kapitalizmden, özür dilerim e, Sayın Başkan, sert kapitalizmden de hard kapitalizmden bahsederken sizin de ekonomik politikalarınızla ilgili bir değinirseniz en azından ekonomik kısmını böyle toparlamış oluruz diye düşünüyorum.
Heh. Gelirim oraya da. Evet, gelirim oraya. Bakın, e, kadınların o depremde en büyük sıkıntısı neydi biliyor musunuz? Girecek tuvalet yoktu.
Evet.
Evet, hatırlıyoruz.
Tamam.
Evet.
Ne kadar ızdırap verici bir şey biliyor musunuz bu ya?
E tabii. Temel ihtiyaçlar.
Yani en temel ihtiyaç.
Evet.
Ve A V M sapasağlam ama ne olur girerlerse, açılırsa yağma olur endişesiyle o A V M'ler açılmadı.
İnsanlar açlıktan öldü.